Hem sağlık açısından hem ekonomi açısından bütün dünya zor günler yaşıyor. Ülkemiz de buna dahil. Zaten bizim ekonomimiz iki bin on yediden bu yana benim her zaman Twitter'da paylaştığım istatistiklerden de görebileceğiniz üzere daha kırılgan bir yapı sergiliyordu. İşsizlik problemimiz vardı ki ben bununla ilgili biliyorsunuz eğitimler kısmında oynatma listelerinden bulabileceğiniz TÜİK'ten verileri nasıl yorumlayacağınızla ilgili eğitimler de yayınlamıştım ve bu konuda sizin farkındalığınızı arttırmaya çalışmıştım. Birebir yardımcı olduğum kardeşlerimde şöyle bir algı seziyorum, şöyle bir mod seziyorum. Onun için de bugün size bir video çekmek istedim. Onlar kendini gerçekten geliştirmeye çalışan gençler ve benim onlara en çok önerdiğim staj yapma, yarı zamanlı çalışma konularını önemseyen gençler ve yoğun başvuru dönemindelerdi. El sıkıştıkları firmalar vardı. Şimdi el sıkıştıkları bazı firmalar ya stajlarını, yarı zamanlı çalışmalarını reddetti ya e, fabrika kapalı, zaten bir böyle Temmuz'da, Ağustos'ta açılacak mı? O bile bir soru işaretli. Şu an gerçekten bilmiyoruz ne zaman, ne, ne noktada dışarı çıkılacak ve hayat geriye normal akışına geri dönecek diye. Normal akışına döndükten sonra da firmalar minimum kişiyle mi çalışmaya başlayacak? E zaten minimum kişiyle çalışmaya başlarlarsa stajyer alımı yaparlar mı ya da yeni mezun alımı yaparlar mı? Yarı zamanlı çalışan alımı yaparlar mı? Çok büyük bir soru işareti. Bir grup kardeşim benim maalesef bunun anksiyetesini yaşıyor. Ben onları birazcık daha rahatlatmak adına, onlara önerilerde bulunmak adına bu videoyu çekeceğim. Bir de uç örnekler var tabii. Diğer yandan onları da çok net bir şekilde gözlemleyebiliyorum. Zaten temposu çok yüksek olmayan bazı kardeşlerim vardı. O temposu yüksek olmayan kişiler de sanki bir bahane buldular. İngilizce'de justification buldular kendilerine ve e, bütün dünya zaten şu an kötü durumda. Ülkedeki herkes kötü durumda. Bir ben bulamıyorum. Hiç kimse bulamıyor gibi iyice onlar da salmış durumdalar. On, bir taraf çok anksiyete yapıp e, ne yapacağını bilmeden kendini yıpratırken bir tarafta olması gerektiğinden belki de çok çok daha rahat konumda. Ben ikisinin ortasında daha sağlıklı bir seviyede e, belli bir böyle yapıcı stres konusunu ben size bir önceki videomda da anlatmıştım. Resilience konusuna da bakabilirsiniz. Biraz daha yapıcı stresinizi arttırmak adına size bu birkaç öneride bulunacağım. Şimdi eğer bir şu an ilan varsa, yani eğer şu an bir stajyer alımı, yarı mezun, pardon yeni mezun ve yarı zamanlı çalışan alımı yapılacaksa bizim taşın suyunu sıkmamız adına başvuru sayımızı çok ciddi oranda arttırmamız lazım. Yani günde on yirmi başvuru yapıyorsanız bunun on katı yüz iki yüz başvuru yapmanız lazım. Çarpı on yapmanız lazım. Çünkü dediğim gibi arz talep meselesi ekonominin basit bir göstergesidir. Arz edilen şu an e, staj ve yeni mezun alımı, yarı zamanlı çalışan alımı nedir? Büyük ihtimal çok çok düşmüştür. Talep ama çok düşmemiştir. Çünkü öğrencilerin sayısı baki, herkesin bir e, burada isteği var. Şimdi burada şunu söylemem lazım. Kariyer sitelerinden zaten başvuruyorsunuz biliyorum. LinkedIn ilanlarından, şirketlerin kariyer sitesinden ya da bağımsız kariyer sitelerinden başvuruyorsunuz. Fakat Günde öyle yüz iki yüz başvuru yapacağınız kadar bu dönemde buralarda ilan bulamayabilirsiniz. Onun için benim size her zaman önerdiğim gibi buradan başvurmaya devam edin. Ama buraya bel bağlamak zaten normal zamanda bile benim bununla ilgili videom var. İlanları açıp sadece başvurarak iş aranmaz diye bir videom var. Onu izleyebilirsiniz bu kariyer sitesinden sadece iş aramamanız gerektiğiyle ilgili. Ve flörtleşerek iş aramak isimli videomu da yine bu noktada ben size sıkça bahsediyorum bu videolardan. Öneririm. İş ağınız üzerinden mutlaka bir iş arama, staj arama temposu yakalamanız gerekiyor. Zaten bunu normal zamanda yapmanız gerekiyordu. Özellikle bu tarafa çok ağırlık verelim. Bunu belki on beş yirmi katına çıkaralım ki dengelesin. İş ağı ne demek? LinkedIn'den direkt kontak kurduğunuz kişilere yazıp onlara onlardan hem fikir istemek, onlarla ilişki geliştirmek ve onlara direkt sormak olabilir. Onların belki bu durumda tavsiyesini alırsınız, onlarla bir bağ kurarsınız ve onların çalıştığı şirketler ya da sahip olduğu şirketler, startuplar olabilir, büyük şirketler olabilir. Tercihen küçük ve orta ölçekli şirketler daha iyi olabilir şu durumda. Onlara direkt olarak talebinizi iletebilirsiniz. Bu tarafta şunu unutmayın. Zaten normal zamanda benim direkt yardımcı olduğum arkadaşlarımdan aldığım feedback on kişiye yazıyorsak üç dört kişiden cevap alıyoruz şeklindeydi. Şu an onu bence birazcık daha düşürmek lazım. Herkes başka konularla, başka krizlerle boğuşuyor. yüz kişiye yazıyorsanız belki beş on kişi size cevap atacak. doksanı umursamayacak bile. Ama şu dönemde siz niye doksan kişi bana cevap atmıyor şeklinde yaklaşacak bir lüksünüz yok. Sizin o beş on kişiden cevap almak için neler yapmanız konusunda araştırmanız lazım. Bununla ilgili de bir videom var. Yine LinkedIn'de nasıl iş aranacağınıza dair, nasıl sponsor bulacağınıza dair, staj ve iş arama ile ilgili de o videoyu izleyebilirsiniz. İkincisi, burada normal başvurularımızı gerçekleştirdik. E, freelance çalışma konusuna yönelebilirsiniz. Bu herkes için değil. Freelance konusu. Bu arada birleşik yazılıyor. Biraz <laughs> ayrı yazdım ama freelance çalışma konusu. Sizin bir dil yeteneğiniz varsa, bir çizim yeteneğiniz varsa, herhangi bir şekilde yardımcı olabileceğiniz online bir platformla bir yerden bir tecrübe edinebilecekseniz, bakın şu dönemde eğer maddi olarak sıkışık değilseniz illa maddiyatı düşünmeyin. Gönüllü bile çalışmak, freelance'de gönüllü projelere bile girebiliyorsanız, çizimler yapabiliyorsanız, yazı yazabiliyorsanız, çeviri yapabiliyorsanız, benim şu an aklıma gelmeyen birçok konuyu freelance yapabiliyorsanız bu dönemde iyidir. üç. Alakasız sektörlerde çalışmak diyeyim. Alakasız sektörlerde çalışmak. Yani siz belki de bir otomotiv firmasında yarı zamanlı çalışma ya da staj planlıyordunuz. Fakat şu an otomotiv firmaları kapandı diyelim ve Allah korusun öyle bir şey olmaz ama yazında staj alamayacak kadar, stajyer alamayacaklar kadar, kadar az vardiyayla çalışıyorlar diyelim. Sadece varsayımsal konuşuyorum, bir bilgim yok.
O zaman siz gidip şu dönemde örneğin Migros, Carrefour benzeri yerlerde işçi alımı yapacaksa yarı zamanlı çalışma için orada çalışabilirsiniz. Tabii ki sağlık önlemleriniz burada birinci koşuldadır. Yani illa gidip de kendinizi e, paralayın bu alanlarda çalışın diyemem. Sağlık önlemlerinizi alıyorsanız oralarda çalışmanız da şu dönemde size katkı sağlar. Yani abi ben mühendisim, ben endüstriyel tasarımcıyım, ne alaka gidip orada markette poşet mi açacağım, şey mi toplayacağım, rafları mı düzenleyeceğim demeyin. Şu durumda gençler zaten biliyorsunuz yirmi yaşın altındakiler dışarı bile çıkamıyorlar. Siz bu durumda kalkıp hem topluma yardımcı olmak adına, hem de para kazanmak adına, hem tecrübe kazanmak adına, hem kriz anlarında, kötü koşullarda çalışabilecek disipline sahip olduğunuzu göstermeniz anlamında buralarda çalışabilirsiniz ki şunu da düşünün. Buralarda çalışan insanın canı can da, yani sizinkisi başka bir şey mi? Onlarınki de canı can. Sonuçta önlemlerinizi aldıktan sonra psikolojik olarak hazırsanız alakasız sektörlerde de şu dönemde çalışmanız mümkün. Ama dediğim gibi sağlık burada önceliklidir. dört. Genelde şunu unutuyorsunuz. Startuplar şu an devam ediyor hayatlarına. Çoğu startup diyeyim. Tabii ki de içlerinde kapananlar vardır. Ama startupların çoğu nasıl teknolojiyi odağına alan startuplar görüyorduk biz. Cloud çözümlerinden mesela Cloud burn olmuş startuplar vardı. Hatta onlar şu dönemde faaliyetlerini arttırmış dahi olabilirler. Örnek vermek için soru, konuşuyorum. Evden çalışma çözümü, evden çalışmayı kolaylaştıracak çözümleri sunan bir startup şu an büyük ihtimal büyüyordur. Siber güvenliği temelinde almış bir şirket ya da startup şu an büyüyordur. Teknoloji şirketlerinde şu an hala bir büyüme olabilir. Olabilir diyorum bakın sadece. Tabii ki de kötü koşullarda olan vardır. Burada kötüyü konuşmuyoruz. Olabilecek iyileri konuşuyoruz. Yani yüz startup çok kötü durumdaysa, on tanesi çok iyi durumdaysa biz o on startup'tan ölçeklendiriyoruz konuşmalarımızı gibi düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlara da LinkedIn'den yazabilirsiniz ya da şöyle yapabilirsiniz. E, Türk startupları diye aratın Etohum gibi sitelerden, girişim evi gibi sitelerden, girişim merkezleri, Girişim Türkiye vesaire. Bunlardan Türkiye'nin en büyük startuplarına bakın ve onların kurucularının isimlerine kadar yazıyor zaten. Mailleri yazıyor genelde. Onlara direkt ulaşmaya çalışın. İş ağınıza katmaya çalışın. Belki uzaktan bağlantıyla evden çalış, evden çıkmadan onlara yardımcı olabileceğiniz bir şey vardır ya da yazın olur. Şu an Nisan ayındayız. Ortalık biraz kötü ama belki Haziran'da çok daha iyi olacak. Hepimiz dışarı eski düzenimize çıkmayacağız ama hayat birazcık daha iyi düzene, normale dönecek ve uzaktan bağlantıyla da çok daha hızlı bir şekilde, daha iyi bir ekonomide faaliyet gösterebileceğiz belki. Onun için siz daha Haziran'da böyle bir setup'ı ayarlamanız için bugünlerde aksiyon almanız sizin için çok daha güzel olur, iyi olur diye düşünüyorum ben. beş. Gönüllülük faaliyetlerinde şu an çalışabilirsiniz. Orada bir tecrübe kazanabilirsiniz. Bunların e, direkt kariyerinize belki etkisi olmaz ama şu an dediğim gibi şurada verdiğim örneklerde eğer bir disiplin altında olduğunuzu göstermek adına şu dönemde moralinizin bozuk olmadan, yani moralinizi bozmadan, böyle eve kapanmadan bir şeyler yaptığınızı şu dönemde yarın bir gün ekonomi düzeldiğinde daha iyi olduğunu da göstermek adına gönüllülük faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Altı, bağımsız oluşumlarda bulunabilirsiniz. Bunda illa para kazanmanıza gerek yok. Bağımsız e, çalışabilirsiniz. O bağımsız mesela nedir? Şu an bir kurulan WhatsApp grupları vardır, Telegram kanalları vardır, web siteler vardır. Burada blog yazarlığı yapabilirsiniz. Bağımsız olarak siz kendiniz bir platform kurabilirsiniz. Okul kulüpleri şu an çok aktif. Bana sürekli Instagram'dan canlı yayın taleplerinde bulunuyorlar. Onlarda yine çalışabilirsiniz. Bunları şöyle düşünmeyin. Ya ben işte gidip de kimya sektöründe çok iyi bir şirkette staj yapacakken ya gidip de okul kulübünde şimdi konuşmacı mı ayarlayayım online yayın için falan. Yani küçük görebilirsiniz fakat amaç dediğim gibi eğer durumlar kötüye giderse siz bu dönemde neler yaptınız konusunda disiplinli bir şekilde üretmeye, fayda sağlamaya devam ettiğinizi göstermeniz açısından bunlar kritiktir diye ben size böyle önerilerde bulunmaya çalışıyorum. Bu arada ben bu tarafta yani kendim de bir sosyal girişimde bulundum. Hani yazayım size buraya sosyal girişim de yazayım. Siz de belki benzer bir sosyal girişimde bulunmak istersiniz. Ben gençlerin e, üretebileceği, birbirlerine öneride bulunabileceği dizi, film, podcast, belgesel, online eğitim, sosyal medya hesabı, web sitesi fark etmez. Tecrübe paylaşacağı WhatsApp grupları kurdum. O WhatsApp gruplarında gençler birbirlerini motive edip daha fazla öğrenmeye çalışıyorlar. Ben de oradan seçtiklerimi ekiple birlikte Telegram ve WhatsApp'ta kurduğum kanallarda paylaşıyorum. Hani küçük, çok basit bir girişim. Fakat bu beni şu dönemde bile topluma en azından çok çok ufak da olsa bir katkı verdiğimi hissettiriyor ve yarın mesela bu olaylar geçtikten sonra ben geri dönüp baktığımda elimden geldiği kadar maddi manevi topluma destek vermeye çalıştığımı en azından hissedeceğim. Siz de böyle faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Bunlara katılabilirsiniz. Kendiniz kurabilirsiniz. Arkadaşlarınızla kurabilirsiniz. Şu an gerçekten moral motivasyon sağlaması için bile halka, sevdiklerinize, çevrenize, gençlere, diğer kişilere bu tarz girişimler önemlidir. Lütfen böyle bayrağı düşürmeyelim. Daha tempomuz belki düşecek. Yani hepimiz mesela yüz kilometre bölü saatte koşuyorsak uyduruyorum ellide koşacağız ama olsun, durmaktan iyidir. Moral bozmaktan iyidir. Anksiyeteye kapılmaktan iyidir. Bittik, öldük, bu dakikadan sonra çok zor her şey demekten iyidir. Elimizden geldiği kadar mümkün mertebe bu opsiyonları değerlendirelim. Bana bir sorunuz varsa mutlaka ve mutlaka yazabilirsiniz. Şu benim kurduğum gruplara katılmak için alt tarafa link paylaşacağım. Oradan o linklere katılabilirsiniz. Siz kendiniz aktif katılımcı olmak adına da bana yazabilirsiniz. Bir fikriniz varsa, benim yardımcı olabileceğim bir konu varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Kendinize bu dönemde özellikle çok çok iyi bakın.